Evet, tekrar merhaba. Bildiğiniz gibi geçen görselimizde ne yapıyorduk? O S Q L'in e, komutları hakkında bilgi vermeye çalışıyorduk. Tekrar S Q L'e girelim. Karşımızda tabii ki S Q L Tutorial. Buradan biz S Q L Intro'yu, Syntax'ı, Select'i, Select Distinct'i, Where'ü, Order By'u ve And'i inceledik. Bunu hem burada inceledik, hem sınıfta inceledik. Bunların denemelerini de yaptık sizlerle birlikte. Şimdi e, hatta or'u da yaptık. Or, or var tabii ki. Not, not'ı da, not'a bir giriş yaptık. Şimdi not'tan itibaren biz e, devam edelim. Ee, öncelikle S Q L Not Operator ile neler yapıldığını e, söyleyebiliriz. Aslında yapılan şey şu. E, verilen bir komutun ya da ifadenin olumsuzunu ortaya koyabilmek adına bunu, e, bu komut çalıştırılıyor. Şimdi bakarsak eğer not operatörü negatif sonuç olarak da adlandırılan zıt sonucu vermek için diğer operatörlerle birlikte kullanılıyor. Mesela and olduğunda not and ve değil. Veya olduğunda not or, yani ya da değil. Hatta biliyorsunuz bunu elektronik devrelerinde görebiliyorsunuz. Elektronik kapı adı altında geçiyor. Mesela nedir? İşte NAND gate ya da NOR gate olarak bunları ifade ediyorlar. Tabii bunun daha birçok çeşidi var ama benim aklıma şu an için gelen buydu. Bunu da sizlerle ben ne yaptım? Paylaştırdım. Paylaştım. Ee, bakalım bakalım daha neler var. Ee, burada not ifadesini dediğim gibi sınıfta da kullanmıştık ama burada ben tekrarlamak istiyorum. Ee, select from customer. Hatta bunu editör kısmına alalım. Bir saniye lütfen. Eğer editör haline alırsak bakalım ne olacak? Çalıştırabilirsek dedik. Çalıştırdık. Evet. Evet, bakın. Sınıfta yine söylediğim gibi ki bunları defalarca söylüyorum ki kafanıza tam olarak yerleşsin diye. Bir kere sağ tarafta Your Database bizim için tanımlanmış olan bir veri tabanı var. Altında ise neler var? İşte veri tabanlarının tabloları var. Artı kategori var. Şöyle yaparız ya.
Ee, sağ tarafında ise record, yani kayıt sayıları bulunmakta. Customers'ın üzerine bakın burada işaretler var. Bunların üzerine tıklamak suretiyle e, bize neleri gösterebiliyor? Komutların e, bunların altında neler var neler yok onları görebiliyoruz. Aslında güzel olan bir şey daha var. Bakın Customers'a bastığımız zaman, yani buradaki tuşu tıkladığımız takdirde sol tarafta SELECT yıldız from Customer, yani aşağıdaki listenin ne şekilde önünüze geldiğini gösteriyor. Ya da kategori. Kategoriyi tıkladığımız zaman bakın SELECT from, bu sefer burası oldu. Customers'ı şimdi kategori oldu. Ve sonuçlar ne, ne oldu? İşte aşağıya yerleştirildi. Yine sırayla bakalım. Employee'lere bakalım. Employee'de de e, işte ne varsa aynı şekilde SELECT yıldız from employee. Sırayla gidelim. Order detayları, order'lar, e, products'lar, shippers'lar ve suppliers'lar ne oluyor? Burada karşımıza geliyor. Evet, e, burada belirttiğim gibi ne oluyor? İşte sağ taraftaki e, de, veri tabanı içerisindeki tabloların üzerine gelip tıkladığımız zaman sol tarafta da bunların nesini görüyoruz? Komutlarını, buradaki sergileniş e, şeklini görüyoruz. E, şimdi ben bir adım, iki adım hatta e, S Q L Not'ın e, kısmına geleyim. Tamam. E, ne demiştik? Evet, S Q L Not'taydık ve şu kısmı, yani SELECT from customer where not country Spain'i e, ne yapacaktık? Çağır, e, çağıracaktık ve ne olduğunu görecektik. E, Try it yourself içerisine girdiğimizde malum artık herkesin alışık olduğu sayfa karşımıza geliyor. Ve burada e, karşımızdaki komut ne yaptığını e, anlatmaya çalışalım tekrar. E, buradaki customer ismindeki tabloyu topyekun içindeki bütün field'ları indiriyoruz. Bunların içerisinde country'si İspanya olmayanlar. İspanya olmayanlar. Bir bakalım ne olacak. Tabii ki herhangi bir teknik sorun var mı yok mu ona bir bakalım hemen. Bu arada ah, evet geldi. Biraz ağır geldi. Ee, internetten kaynaklanıyor diye düşündüm ama yok, geldi. Ee, dikkat ederseniz tekrarlarsak where not country Spain, yani İspanya olmayanları bana sırala dediklerinde işte Almanya, Fransa, Kanada, United Kingdom, Arjantin ve diğer başka birçok ülke olmasına rağmen herhangi bir şekilde İspanya yok.
Evet, şimdi bakalım, tutorial'dan bahsettik. Not operatörü tekrar gerisin geriye geldim. Burada syntax'tan bahsediyorduk. Yani select cümleciğinin e, formasyonel olarak nasıl yapıldığı, nasıl düzenlendiği olarak size kalıbı veriliyor burada. Demo database olarak ise ne geliyor? Aa, kullanmış olduğumuz veri tabanının, yani customer veri tabanının nesini, e, içindeki veri tabanlarını görebiliyoruz. Not'ı tamam, yukarıda not country olarak kullandık ama bir de not like olarak kullanılabilme imkanı var. Orada da şöyle bir şey oluyor. Diyor ki e, işte malum biliyorsunuz customer tablosunun içerisindeki bütün bilgileri tara. Customer name'de not like, yani A'ya benzeyen, yani A ile başlayan bir e, customer name olmayacak. Hedefimiz bu. Hemen çalıştırıp bir bakalım ne olduğunu görelim. Arkasından tekrar bununla ilgili konuşalım. Bakın. Hemen şöyle yaptık. Tamam, ne diyor? Bu customer içerisindeki bütün bilgileri çek. Tamam. Ama çekeceksin ancak filtreleme olayı var burada. Where diyor ki customer name not like A. A ile başlayan. Customer name'e bakalım, burada nerede var? İşte burada. Tamam. Customer name not like A. A ile başlayanlar yok. Bunu görüyoruz. Gördük bunu da. Ee, tamam. Buradan tekrar gerisin geriye döndük. Not between var. Not between ise yine tablodaki verileri indirilirken customer I D not between on ile altmış arası, on ve altmış arası olmayacak. Ee, bakalım burada nasıl bir sonuç çıkacak, onu da göreceğiz. Bakalım. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı diye geliyor. Onu gör, onu görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz. Neden? on ve altmış arası between, on ve altmış arası, not between on ve altmış arası. Yani on ve altmış arasını dikkate almayın deniliyor burada. Gördüğünüz gibi.
Ee, tekrar gerisin geriye dönelim. Not operatörüyle devam ediyoruz. Not in içinde olmayacak. İçinde ne olmayacak? Paris ve Londra olmayacak. London olmayacak. Neyin içinde? Ee, tablo, e, tablo bilgilerini indirdiğimiz tablo bilgilerinin içerisinde city kısmında hiçbir şekilde Paris ve London olmayacak. Where city şehir içerisinde Paris, London. Not in. Not in. Çalıştıralım. Ve tekrar çalıştırdığımızda ne geliyor bakalım. Şimdi Paris ve Londra'nın burada olmaması gerekiyor. Var mı? Yok. Olay bundan ibaret. Biraz hızlandırıyorum. Ee, tekrar not operatöre geldik. Not greater than, e, elliden büyük olmamak kaydıyla bütün kayıtları görmek istiyorum. Hemen try yourself dedik. Geldik. Select yıldız from customer where not customer I D greater işte elli oluyor. Çalıştırdığımızda burada elliden yani customer I D, şuradaki customer I D elliden yukarı bir şey görmemeniz gerekiyor. Değer görmemeniz gerekiyor. Ben elliye kadar geldim. Hayır, gördüğünüz gibi görünmüyor. Peki biz bunu başka bir şekilde deneyebilir miyiz? Mesela ne olsun? beşten yukarı olanları ben istemiyorum dediğimizde çalıştırdığımda buradan beşten sonra yani altı, yedi, sekizi görüyoruz ya. Bunları görmememiz gerekiyor. Eğer ben yanlış bir şey yapmadıysam bakalım, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş ve o kadar. Gerisi yok. Tamam. Greater than'i koyduktan sonra şimdi less than var. Yani aslında elliden büyüklerde şimdi elliden küçük olanlar. Bu durumda elliye kadar olan diğerlerin olmaması gerekiyor. Bakalım. Şuradan çalıştırdık. Gördüğünüz gibi elliden sonra yani elliye kadar olan sayılar yok ama elliye dahil olmak üzere elliden yukarı olanlar var. Tekrar gerisin geriye geldik. Bu kısmı siz yapacaksınız. Test your with exercise. Submit answer denmiş. S Q L not. Bunu pek fazla aslında e, vermiyorum. Fakat burada e, en azından sizlere de bir bilgi olması adına tekrar bunu çalıştırıyorum.
Hey there, S Q L enthusiasts. Today we're going to flip the script with the S Q L not operator. It's the sneaky way to get the opposite of what you usually ask for. Ready to see how it works? Let's dive in. Imagine the not operator as a switch that turns yes into no. When you use not with other operators in S Q L, it gives you the negative or opposite result.
Let's start with an example. Say you want a list of all customers except those from Spain. Here's the S Q L magic. This query will return every customer whose country is not Spain. Super handy, right? Now, let's take it up a notch with the not like operator. Want to exclude customers whose names start with the letter A? Easy. Boom, the query filters out all names starting with A. How about selecting customers with I Ds not between ten and sixty? Just use not between. This helps you find all those I Ds outside the ten to sixty range. Say you want to skip customers from specific cities like Paris or London. Not in is your friend. Only customers not from these cities make it to your list. Last but not least, you can use not with comparison operators like greater than or less than. For example, not greater than fifty and not less than fifty. Both give you precise control over your data. And that's the power of the S Q L not operator. It's your tool for flipping conditions. Thanks for watching. Like and subscribe to get notified about our latest videos. For more coding tips and tricks, keep it locked right here on W three schools dot com. Don't forget to try out what you've learned in our interactive editor. Happy coding!
Evet arkadaşlar.
Hey there! Come and have
Ee, gördüğünüz gibi arkası arkasına burayı da göstereyim size. Görmüş olduğunuz burada birçok, e, komutlarla ilgili açıklayıcı animasyonlar var. Bu anime olan şeylerle sizler, e, kullanmanızı tavsiye ediyorum. Son derece pratik bir şekilde bunları sizlerle, e, paylaşıyorlar. Gayet güzel. Ee, bakalım S Q L not operatörü geldik tekrar. Evet. Ee, S Q L not operatörü de bitirmiş olduk. Önümüzdeki görselde S Q L insert into ile, e, devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.